Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısır yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı ince köftelik bulgur, 2 tane domates, 2 tane kuru soğan, 2 tane salatalık, 3 tane yeşil soğan, 2 tane yeşil sivri biber, 4 tane marul yaprağı, yeteri kadar limon suyu, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 3 diş sarımsak, 2 tane kuru soğan, çay kaşığının ucuyla karabiber, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı sumak, 2 çay kaşığı tuzumuz var. Kısırımızı yapmaya başlıyoruz. Yeşilliklerimizi doğruyoruz. Yeşilliklerimizi ince ince doğruyoruz. Yeşil biberimizi doğruyoruz. Biberimizi de ince ince doğruyoruz. İçinde pulları varsa çıkarıyoruz arkadaşlar. Biberimizi de doğradık. Biberimizi de ince ince doğradık. Salatalığımızı doğruyoruz. Salatalığımızı soyduk. Ortadan ikiye bölüyoruz. Salatalığımızın tohumlarını ayırıyoruz. Kısırımızı sulandırmaması için salatalığımızın ortasını kısırımıza ilave etmiyoruz. Bu şekilde ortasını alıyoruz salatalığımızın. Salatalıklarımızı da ince ince doğruyoruz.
Maydanozumuzu güzelce yıkadık. Yıkadıktan sonra maydanozumuzu doğruyoruz. Yeşilliklerimizi güzelce yıkadık. Yıkadıktan sonra doğruyoruz. İnce ince doğruyoruz arkadaşlar. Maydanozumuzun sap kısımlarını kullanmıyoruz. Yapraklarını kullanıyoruz. Marulumuzu doğruyoruz. Marulumuzu da ince ince doğradık. Kabımıza ilave ediyoruz. Domatesimizi doğruyoruz. Domatesimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Domatesimizin ortasını çıkarıyoruz. Domatesimizin ortasını kullanmıyoruz, kısırımızı sulandırmasın diye. Domatesimizin ortasını çıkardık, çekirdekli tarafını. Domatesimizin kabuğunu soyuyoruz arkadaşlar. Kabuğunu kullanmıyoruz.
Domateslerimizi de ince ince doğruyoruz. Kuru soğanımızı küp küp doğruyoruz. Sarımsaklarımızı doğruyoruz. Soğanımızı ve sarımsağımızı doğradık. Tenceremize ilave ediyoruz. En küçük çay bardağıyla ölçtüğümüz zeytinyağımızdan bir miktar ilave ediyoruz. Şimdi tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Soğanımızı, sarımsağımızı kavuruyoruz. Soğanımızın üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuzla birlikte soğanımız daha çabuk kavrulmuş olur. Soğanımızı ve sarımsağımızı kavurduğumuz zaman kısırımız daha lezzetli olur. Domates salçamızı ilave ediyoruz. Biber salçamızı ilave ediyoruz. Domates salçamızla biber salçamızı kavurduk. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz suyumuzu ilave ediyoruz.
Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 2,5 su bardağı su ilave ettik. Tenceremizin üzerini kapatıyoruz. Sosumuzun kaynamasını bekliyoruz. Sosumuzu çok kaynatmıyoruz. Kaynamaya başlar başlamaz bulgurumuzu ilave ediyoruz. Yıkadığım 2 su bardağı bulgurumuzu ilave ediyoruz. Bulgurumuzu yıkadıktan sonra hızlıca, hiç vakit kaybetmeden bulgurumuzu tenceredeki sosumuza ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kapattık. Bulgurumuzu karıştırıyoruz. Sosumuz her yerine gelecek şekilde bulgurumuzu karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi folyoyla tenceremizin üzerini sıkı sıkı kapattık. Hava almayacak şekle getirdik. 20-25 dakika bekletiyoruz. 10 dakika sonra tekrar bulgurumuzu karıştırıp tekrar sıkıca kapatıyoruz. 20-25 dakika bulgurumuzun şişmesi için bulgurumuzu bekletiyoruz. Bulgurumuzu 10 dakika beklettik. Bu arada bulgurumuz sıcakken baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Pul biberimizi, toz biberimizi. Ocağımızın altı kapalı arkadaşlar. Sumağımızı, nanemizi ekliyoruz. Kuru nanemizi. Ben az önce söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kuru nanemizi de ekledik. Karabiberimizi ekledik. Baharatlarımızı sıcakken ekledik. Baharatlarımızın tadı iyice bulgurumuza geçmiş olur arkadaşlar. Bulgurumuzu tekrar hava almayacak şekilde kapatıyoruz. 15 dakika daha bekletip tekrar açıyoruz. Yeşilliklerimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi tenceremizi sofra bezimizle sardık. Bulgurumuzun şişmesini bekliyoruz. Folyoyu bulgurumuz hava almasın diye örttük arkadaşlar.
Yeşilliğimizin üzerine silme bir çay kaşığı tuz ekledik. Limon suyumuzu ekliyoruz. Bir tane limonun suyunu ekledik. Limon suyu az gelirse ilave edebiliriz arkadaşlar. Yeşilliğimizi karıştırıyoruz. Zeytinyağımızdan ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Bulgurumuzun üzerine yeşilliğimizi ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Baharatlarımızı ve biber salçamızı acı da kullanabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısırımız hazır. Şimdi kısırımızı servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısırımızı servis tabağımıza aldık. Bugün sizlerle birlikte kısır yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.